Akut apandisit cerrahi acillerin, yani acil olarak yapılan ameliyatlardan en sık yapılan neredeyse ameliyattır ve toplumda özellikle çocuk yaş grubunda daha sık görülmektedir. Ama buna rağmen erişkin hastalıklarda da apandisit ameliyatı azımsanamayacak kadar çok yapılmaktadır. Belirtileri sıklıkla karın ağrısı olsa da ama hastaların öyküsünden dinlediğimizde ilk önce iştahsızlık, mide bulantısı, kusma ve genel bir karın ağrısı olarak tarif edilmektedir. Zaman içerisinde bu ağrı batının sağ alt kadran dediğimiz sağ aşağı kısmında lokalize olmakta ve orada sabitlenmektedir. Tedavisinde genellikle cerrahi yöntem kullanılmaktadır ve bu iki farklı şekilde yapılmaktadır. Kapalı ve açık yöntem olarak. Günümüzde deneysel olarak ilaç tedavisiyle akut apandisitin tedavisi denenmekte ve bununla ilgili bir takım çalışmalar yapılmaktadır. Ama hala yüz güldürücü sonuçlar elde edilmediği için ülkemizde ve dünyada da akut apandisitin ilkin olarak tedavisi cerrahidir.